Yeni yıl zensiz olmaz. Özel fırsatlarla birlikte Zen parfüm seti hediye.
Sensiz olmaz.
Hocam Galatasaray Kadıköy'den bir puanla döndü.
Hı hı.
Ee, derbinin gizli kazananı Galatasaray diyebilir misiniz?
Ya derim yani Galatasaray bir takım avantajlar elde etti. En azından dezavantajlar vermedi rakibine. Bu maçın dönüşü var. Puan puana gidilmesi durumunda ipler Galatasaray'ın elinde olacak. Yani beraberlik seçeneği Galatasaray'da olabilir o dönem. Ee, Galatasaray'ın finalleri iyi oynadığını biliyoruz. İyi oynadığını derken gösterişli futbol oynadığı anlamında söylemiyorum. Yani skorları alabiliyor Galatasaray Kulübü. Genel şeyi odur. Yani biraz önce Fenerbahçe'nin kültüründen falan bahsettik. Galatasaray'ın da bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren yerleşmiş, oluşmuş, giderek de daha büyümüş, etkili hale gelmiş bir final oynama becerisi ve kültürü var. Belki e, çok gösterişli futbol oynamasalar da maçların skorlarını alabiliyorlar. Yani Hamza Hoca'yla yaşanılan şampiyonluk sezonu, Sayın Cevat Güler'le birlikte yaşanan şampiyonluk sezonu.
Evet.
Kendi ihtiyaçlarını gördü Galatasaray. Öbür tarafta ne oldu, ne bitti, o ayrı bir zamanın konusu. Ee, ama Galatasaray'dan bahsediyoruz. Galatasaray kendi lehine olacak sonuçları, kendine işe yarayan, işine yarayan sonuçları alabilen bir ekip. E, bu da bir tarafıyla dezavantaj Fenerbahçe açısından. Dolayısıyla Fenerbahçe, şey Galatasaray istediğini tam olarak almasa da e, istemediği şeyi vermemiş oldu. Yani rakibine vermek istemediği şeyi vermedi. O sebeple oyun olarak da strateji bağlamında da ben Galatasaray'ın denediği şeyleri daha doğru buldum. Daha başarılı buldum. Özellikle Barış'la denediği şeyleri, Ee, Kerem Aktürkoğlu'yla denediği, yani Barış'ın önünü açma, Abdülkerim'le Barış'ın arasında hiçbir engel bırakmama çabasını, stratejisini, oyunu Abdülkerim'e kurdurma, Abdülkerim'in önündeki sol koridoru boşaltıp sağ tarafta bir kalabalık yaratma. Onları başarılı buldum. Belki sonuca ulaşmadı ama bence akıllıcaydı. O bakımdan diyebilirim.
Ee, siz
Gizli kazanan diyebilirim Galatasaray için.
konuyu açmışken sorayım o zaman.
Hı hı.
Önümüzde bir Süper Kupa maçı da var ve muhtemel on birlerde bu sefer Zaha'nın sol kanatta başlayacağı söyleniyor. Yine Barış Alper'in aynı ligdeki derbideki gibi e, Kerem'in arkasında oynadığı pozisyonda şimdi önünde Zaha varken yine Abdülkerim Barış bağlantısını yine o şekilde biz görebilir miyiz? Barış o şekilde oynayabilir mi?
O, onu da görebiliriz. E, Tam tersi Zaha'yı sol önde oyun kurulurken e, yani Muslera topu yere bıraktığında en sol önde Zaha'yı orada toplam dört oyuncu, dört Galatasaraylı'yı görebiliriz. Barış'ı da orta sahayı sıkıştırırken görebiliriz bu sefer.
Hı.
Çünkü e, geçenlerde bir Galatasaray'ın içeride oynadığı son maçta ben öyle bir gö- görüntü de hatırlıyorum.
Karagümrük maçı.
Benim notlarımda var, defterim yanımda değil ama e, defterimdeki notlarda şey var. Barış'ın içeriye sıkıştırdığı, E, Zaha'nın önde olduğu, o maçta Zaha ilk on birde başlamış mıydı?
Son on dakika oyuna girmişti Zaha.
Onda, o zaman daha önceki bir Adana Demirspor maçı olabilir belki. Tam şeyi hatırlayamıyorum ama, ama o şekilde notum var. <clears throat> Yine şeyi boşaltabilir. Yani Abdülkerim'in önünü boşaltabilirler. Galatasaray bunu yapabilir. Okan Hoca zaman zaman böyle yeni fikirlerle gelebiliyor. Bazen kimse görmüyor. Yani skora gitmediği için, o gol olmadığı için, goller atılmadığı için, Galatasaray üç puan almadığı için yani sanki Galatasaray hiçbir şey yapmamış gibi görünebiliyor. Örnek vereceğim. Geçtiğim sezon Konya'ya kaybetmişti Galatasaray.
Evet.
Kusursuza yakın bir taktik ve strateji e, gösterisiyle oynamıştı o maçı. O maçtan sonra Okan Hoca çok eleştiri aldı. Ben de kendisini çok alkışladım. Şahane top oynatmıştı. Şeyleri, oyuncu değişikliklerini beğenmemiştim o gün. Ama oynattığı oyuna bayılmıştım. O gün sahada yeni şeyler vardı. Yepyeni şeyler vardı. Yenilikler vardı. Trikler vardı. Yani kazandıracak e, stratejiler vardı. O stratejileri destekleyen taktikler vardı. Rakibi yanıltma vardı. Oyuncuları daha verimli kullanma çabası vardı. Ben o anlamda beğeniyorum Okan Hoca'yı.
Ee, tam da bunu soracaktım. Okan Buruk iki sezondur Galatasaray'ın oynadığı derbilerde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor maçlarını aldık. Sadece bir mağlubiyeti var Beşiktaş karşısında geçen sezon. Ee, Okan Buruk'u diğer teknik direktörlerden ayıran ne? Az önce İsmail Kartal için bahsettiğimiz metodoloji ve iyi kötüyü ayırt etme. Sanki Okan Hoca biraz daha metodolojiye daha mı yakın?
Ona yakın ama sezgisel bir teknik adam olduğunu söyleyebiliriz. Yani takım yönetiminde bu kadar e, yıldız, yani afra tafra yapabilecek, oyundan çıkarken el kol yapabilecek, iyi görüntü vermeyecek oyuncusu varken bence güzel idare ediyor. Yani oyunculuk kariyeri de veya işte lisan, e, insanlara, oyuncusuna kendi lisanıyla e, uygun bir şekilde bir şeyleri anlatıyor olabilir, iyi iletişim kuru, kuruyor olabilir, iletişim becerileri güçlü olabilir. Ben yedek kulübesi hakimiyetini fena bulmuyorum. Ki me- meslek hayatının finalinde değil o. Tam ortasında şu anda.
Evet.
Tam orta demde. Yani artık hem deneyimli kabul edebileceğimiz hem de enerjisi yüksek. Yani yaş olarak işte fiziksel bakımlı bir insan olması, işte kötü alışkanlıkları olmayınca insan daha bakımlı olabiliyor. Öyle bakacak olursak iyi bir döneminden geçiyor. Daha iyi zamanları da olacaktır muhakkak ama şu anda bir metodu olan, taktikler, stratejiler üretebilen, onu takımına uygulatabilen, orası da kritik noktadır.
Evet.
Teknik direktörlüğünüz, teknik direktörlüğünüz o fikirleri bulmada, antrenörlüğünüz de onları antrenman sahasında tekrar edebilmede. Ee, İşinize yarar. Hem o bağlamda beğeniyorum hem de sezgileri de hiç yabana atılacak gibi şeyler değil. Yani iyiyi kötüyü ayırt edebilen bir teknik adam olur. Tabii ki zaman zaman hata yapıyordur. Ama iyiyi kötüyü de ayırt edebiliyor. Sezgilerine de zaman zaman müracaat edebiliyor.
Ki sezgi anlamında aklıma şey geliyor hocam.
O bakımdan dolgun bir antrenör.
Geçen sezona Galatasaray daha Icardi gelmemişken Seferovic ve Gomis de girmişti. Seferovic her ne kadar yeni bir transfer olsa da orada iyi kötüyü belki de ayırt etti ve hemen yeni transfer bile olmuş olsa Gomis ligin ilk yedi sekiz haftasında Galatasaray'ın üç puan almasını bayağı sağladı bazı maçlarda.
Sezgi, sezgiselliğe, içgüdülere bir tane daha örnek verelim mi?
Verelim.
Kim Galatasaray'ın sol beki?
Şu anda Barış Alper.
Ondan önce kimlerdi?
Kazımcan oynadı, Angelino oynadı, Dubois oynadı geçen sezon.
Favoriler onlardı.
Evet.
Üç tane favoriyi devirip plase bile değil, sürprizi koydu oraya. Burada biraz sezgisellik vardır. Burada iyi ile kötüyü ayırt etmek vardır. Burada e, denklemde hiç olmayan birin, birini orada kafada, zihinde oynatıp biraz fütüristik bakmak vardır. Fena antrenörlük değildir bu.
Tam da onu soracağım. Geçen sezon yine Kadıköy, yine enteresan bir kadro tercihi denmişti maç öncesinde. Barış Alper'i en ileri uçta gördük.
Evet.
Ve ilk kez Barış Alper orada oynuyordu.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe derbisiyle. Bu sezonda Barış Alper dördüncü veya beşinci maç olması lazım sol bekte.
Hı hı.
Yine Kadıköy bu sefer sol bekte. Nasıl bir iletişimleri vardır tahminen? Yani muhtemelen çünkü Barış Alper'in de bunu kabullenmesi. Şimdi her futbolcu belki bunu bu kadar sıcak karşılamayabilir. Nasıl yapacağım diye korkabilir. Nasıl bir ilişkileri vardır sizce?
Ya iyi bir anlatım olabilir. Bir de tabii Barış Alper'in takım içindeki rolü çok keskin bir rol değildi. Yani takımın birinci hücum seçeneği değildi yani. Hiçbir bölgede yani santfor ve santforun arkasındaki üç pozisyonda birinci seçenek değildi. Ama ona anlatılan, ona sunulan şu olabilir. Burada sen işleri yoluna koyabilirsen burada birinci seçenek olacaksın. Burada birinci seçenek olmak mı daha değerli Barış için? Kendi orijinal pozisyonda ikinci seçenek olarak süre beklemek mi daha değerli? Ee, bu soru ona sorulmuş ve karar kendisine bırakılmış olabilir. En etkilisi budur. Yani oyuncu böyle kabul eder, böyle kabullenir. Kendisi böyle sahiplenir. Yani hocasının metazori onu orada oynatması yerine yönlendirilmiş buluş tekniği diye bir teknik vardır eğitim bilimlerinde.
Hı hı.
Metodoloji de oradan gelir. Eğitim bilimlerinin konusudur metodoloji. Metodoloji e, konusu. E, yönlendirilmiş buluş şudur. Siz oyuncuyu bir şeye, bir şey, bir konuda ikna etmek istiyorsunuz. Ama siz ikna eder görünmek istemiyorsunuz. Ona buldurmak istiyorsunuz. Yani problemi o çözsün istiyorsunuz. Bu tekniğe yönlendirilmiş buluş deniyor. Yani hocam ben sol bek oynamak istiyorum demesine kadar mesafe var. Onu siz dedirtiyorsunuz ona, yönlendire yönlendire. Barış sonra diyor ki size ben sol bek oynayayım.
Christoph Daum Ümit Özat'a böyle yaptı biraz. Ümit Özat bir Rize maçında Thomas'ı oyundan mı almıştık? Ne şey, e, Daum almıştı. Koşa koşa kulübeye gidip ben sol bek oynayayım demişti. Ben sol bek oynayayım demişti. Belki o da bir yönlendirilmiş buluştu. Bilmiyoruz. Ama Ümit Özat gidip ben sol bek oynayayım dedi. Sonra yıllarca sol bek oynadı.
Evet.
Ve dolayısıyla da ya beni sol bek oynatıyorlar falan demedi. E şimdi Barış ya beni sol bek oynatıyor ben aslında şurada daha iyiyim diyor mu?
Yok, muhtemelen.
Muhtemelen öyle bir yönlendirme oldu ki, yönlendirilmiş buluş metoduyla öyle bir duruma geldi ki belki de Barış şey zannediyor, ben kendi kendimi sol bek yaptım zannediyor. En en iyi öyle verim alırsınız zaten. Böyle midir? Bak böyledir demiyorum.
Hı hı.
Ama bu da var diyorum. Belki de böyle. Çünkü başını önüne eğdi ve oynuyor. İyi de oynuyor.
Şey aklıma geldi şimdi. Montella milli takımda Barış'ı en ileri uçta kullanıyor. Şu anda sol bek oynuyor ama.
Hı hı. Evet.
Oraya nasıl yansır acaba?
<laughs> Onu da Montella düşünsün.
<laughs> Güzel bir dert ama.
<laughs>
Nasıl yapsam diye. Ee, şimdi hocam Icardi konusuna gelmek istiyorum. Ee, spor kamuoyu bu konuda da e, ikiye bölünmüş durumda.
Evet.
Bir taraf e, çok iyi oynadığını ve hücum hattındaki oyunculara iyi servisler yaptığını söylerken bir tarafta derbide etkisiz kaldığını, hareketsiz kaldığını söylüyor. Siz hangi tarafa daha yakınsınız Icardi konusunda?
Ee, Benim gözlemim şu. Onun da en etkili olduğu yer kutunun içi, ceza sahasının içi. Orada topla yeteri kadar buluşturulduğunu söyleyemem. Yani bu tip santforları sadece kolay pozisyonlarda değil, zor bile olsa onun becerisine güvenerek bir, birkaç defa buluşturmanız gerekiyor. O olmadı. Onun dışında ceza sahası çevresinde de bir etkinliği var. Orada da iyi bağlantılar kurabiliyor. Yani son bölgede iyi bağlantılar kurabiliyor. Dzeko'dan farkı, yani Dzeko bunu kendi yarı alanına gelerek de yapabiliyor ve de, deniyor olması. Ama Icardi içinde ya hiç bağlantıda yok onu diyemeyiz. Birkaç tane kurdu gördük. Gayretsizdi diyemem. Yani ben ne en iyilerden biriydi diyebilirim, ne asla kötü kötülerden biri onu diyemem yani. Bence ortalama bir futbol oynadı. Gayretliydi. Ortalama oynadı. E, stoperlerle iyi didişti, iyi boğuştu. Ondan da kaçmadı. Benim gözlemim bu.
Ee, kısa bir Süper Kupa yorumu da almak istiyorum hocam. Cuma akşamı iki takım Riyad'da karşı karşıya gelecek ee, Süper Kupa için. Oyun anlamında daha farklı bir oyun bekliyor musunuz? Ve bu şartlar altında favori olarak nitelendirebileceğiniz bir taraf var mı?
Ya ben artık neyi bekleyeceğimi bilmiyorum. Ben her yıl <laughs> belki de çok romantik davranıyorum. Derbide şunu bekliyorum. Ülkenin en elit takımları, en elit oyuncuları oynuyor. Ülkenin seçilmiş antrenörleri karşı karşıya geliyor. Hadi bir şeyler öğrenelim, yeni bir şey görelim diye büyük umutla e, derbiye milyon anlam yüklüyoruz. Bakalım neler öğreneceğiz diye.
Öyle şey her seferinde hayal kırıklığına uğruyoruz yani. Çoğunlukla hayal kırıklığına uğruyoruz. Yeni bir şey, acayip bir şey. İşte acayip bir gösterişli futbol, muazzam goller, akıcı oyunlar falan görüyoruz. Ya kırk iki dakika oynanmış, ne bekleyeceğiz ya? Şunu bekliyorum. kırk üç dakika oynanmasını bekliyorum ilk olarak. Eğer ona ulaşırsak kırk dört dakika oynanmasını, ona ulaşırsak kırk beş dakika oynanmasını bekleyeceğim. Benim beklentim bu. Kim favori? Bilmiyorum kim favori. İkisi de favori gibi oynamadılar.
Evet. Şimdi biraz mecbur oynayacaklar. İlla kazanan olacak.
Emin misiniz?
E, penaltılara mı?
Belki penaltılara bırakmak isteyecekler. Bilmiyorum yani en azından doksan dakikada nakavt olmayalım da uzasın.
Hmm.
otuz dakikada nakavt olmayalım da penaltılara kalsın. Belki de böyle diyecekler. Bilmiyoruz ki.
Tabii ama umarız öyle olmaz.
İnşallah umarız öyle olmaz. Ama ben artık derbilere milyon anlam yüklemeyi bıraktım yani. Bak iki bin on altıda ben biliyorum demeyi bırakmıştım. Yani ekranlarda falan demedim de kendi içimde çok şey diyordum.
Hı hı.
Bunlar da anlamıyor, konuşuyor falan. Onu diyordum yani. <laughs> Ekranda demesem de. Ama artık ne içimde ne dışında hiçbir şekilde onu demiyorum. Bıraktım. Bugün itibaren, bugün ayın kaçı?
Bugün ayın yirmi yedisi sanırım.
yirmi yedi Aralık yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üçte Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin şeyi aynı zamanda e, yıl dönümü. Seymenler onu karşılar. Dikmen yokuşunda, Dikmen'de, Dikmen Bayırı'nda. Onun oradan aklımızda kalsın. E, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üçte şeyi bıraktım. Derbiye milyon anlam yüklemeyi bıraktım. Bugün itibariyle bitti.
En azından beklentiyi düşük tutalım. İyi bir şey çıkarsa mutlu oluruz.
Beklentiyi düşüktü tabii. O da bahtımız olsun yani. Yani.
Hocam Galatasaray bölümünü de sonlandırdık. Beşiktaş bölümüne geçiyoruz.
Hakem belli oldu mu? Türk mü yabancı mı?
Ee, hakem Abdülkadir Bitigen.
Yerli mi? Yabancı mı?
<laughs> Yerli.
Yerli mi?
Evet. Stat yabancı, mekan yabancı, hakem yerli.
Oo, stat yabancı. Mekan. Güzel. Onur Tuğrul gidiyor.
Evet. E, Onur Tuğrul orada olacak.
Evet. Müdürümüz, sevgili müdürümüz.
Müdürümüz, evet. E, kendisi orada takip edecek.
Güzel. Güzel seyahat olur. Umarım giden herkesin gözünün pası silinir. İyi bir futbol iz- izleriz umarım. Çok umutlu olmasak da.
İki takıma da başarılar dileyelim.
Başarılar.
Umarız güzel bir oyun izleriz.
Hakeme de şans, iyi şanslar dileriz yani. Abdülkadir, Abdülkadir Bitigen dediniz.
Evet.
Hangisiydi hatırlamaya çalışacağım.
Programdan sonra bakarız olmadı.
Fotoğrafını görsem kesin tanırım.
Aynen. O zaman Beşiktaş bölümüne geçelim hocam.
Tamam, o zaman renk.